Ama bu deyip yanıma geliyorsun amına koyayım.
Ay senle birlikte attım diye geçtim ben de.
Şerro.
Hadi kız, ne sandın? Alış kızım alış, burada hayat beyle. Hasancığım bir de benden sana tavsiye, yeni yapılan bir e, psikolojik bilimsel araştırmaya göre diye başlamak istiyorum lafıma. Bu arada seni yendim.
Kesin kesin İsveçli bilim adamları yapmıştır ama.
Yok <laughs> değil. Değil değil. Ee, aşkım bir de her yaptığını herkese anlatma diye bir olay var. Nedeni şu. İşte nazar değer olaylarına falan girmeyeceğim. O zaten değiyor. Anladın mı? Başka bir yer yap ya. Forest değil, başka bir yer yap. Ee, sen şimdi mesela geliyorsun bana diyorsun ya, ben YouTube'da şunu yapacağım, bunu yapacağım diyelim. Atıyorum işte e, bu kadar ders çalışacağım.